17 Ocak Koçlar. Rüyalarınız ön planda. Gördüğünüz rüyaları iyi yorumlamanız lazım. İyiye yorun, iyi şeyler çıksın. Rüyalarınız gerçeğe dönüşebilir bu dönemde. Sezgileriniz çok kuvvetli. Normalde siz pek sezgilerinizle hareket etmezsiniz. Ama bu ara sezgilerinize biraz kulak vermenizi tavsiye ederim. Çünkü neyi hissederseniz, nasıl hissederseniz onu yaşayacağınız 1-2 günlük süreç. Boğalar. Siz de ilişkiler evinize biraz dikkat. Yani bu konularda kuşkuya, karamsarlığa takılmayın. İkili ilişkileriniz, ortaklıklarınızla alakalı kendi kendinize kuruntular yapmayın. 17 Ocak'ta muhakkak bu konulara çok dikkat edin. Kendinizi kıskanç tavırlarla, eleştirici tavırlarla finanse etmeyin. Lütfen. İkizler, 17 Ocak burç yorumlarınıza geldik. Siz de bazı konularda, özellikle iş konularında dikkatli olmanız lazım. Günlük rutinlerinizi aksatmayın. Aksatsanız dahi kaygıya, korkuya da yer vermeyin. Zamanınızı doğru ve kaliteli kullanmaya dikkat edin. Günlük rutinlerinize, günlük işlerinize belli bir düzenlemeler getireceksiniz. Bugün kendinizi çok da yormamaya dikkat edin. Evet yengeçler, 17 Ocak bugün siz aşk konularında, ilişkiler konularında şanslısınız ama kıskançlıklar, tutkuyla bağlanma, gereksiz kuruntular yaparsanız bu şansınızı dezavantaja çevirebilirsiniz. Sakın ha eşlerinizin, sevgililerinizin telefonlarını kurcalamayın. Anneliğinizi sorgulamayın. Siz her şeyi yerli yerinde yapan insanlarsınız. Lütfen bu dönemde kuşkularınıza sahip çıkın. Kuşkulandığınız zaman, korktuğunuz zaman ben güvendeyim deyin. Evet sevgili aslanlar, 17 Ocak burç yorumlarınıza geldiğimiz zaman sizin de ev, aile konularınız gündemde. Taşınmayla ilgili aklınıza sabah sabah bir fikir gelebilir. Aa, ben bu evde mutlu değilim diyebilirsiniz. Bunlar gelip geçici şeyler. Korkuya, kaygıya hiç mahal vermenize gerek yok. İş yaşantınızla ilgili ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sakin karşılayın. Çok da sürdürülebilirliği olan bir değişiklik için adım atmayabilirsiniz. Biraz sakin olmanızı bekliyoruz. Başaklar, 17 Ocak gününde arkadaşlar, dostluklar, yakın ilişkiler, kardeşlerle ilgili bir gündeminiz olabilir. Yakın bir arkadaşınızla hiç ummadığınız bir söz işitebilirsiniz. Sizi biraz düşünceye sokabilir. Kaygı, kuruntu yaşayabilirsiniz. Sakın bunlara mahal vermeyin. Sosyal medyadaki işleriniz varsa özellikle iletişimle ilgili, eğitimlerinizle ilgili biraz aksamalar olsa da ilerlemeyeceğini düşünmeyin sakın. Her şey güzel olacak. Sadece siz biraz sakin kalmaya bakın.
Terazi burçları 17 Ocak burç yorumlarınızda da sizin de özellikle değerler konusuna dikkat edin. Ani para çıkışları olabilir. Üzülmeyin. Çıkan paralar kadar gelen paralarınız da olacak. Kendi değerinizi, kıymetinizi bilmeyi özen gösterin. Kendinizle ilgili korku, endişe, kurgu yapmayın lütfen. Bu geçici bir dönem. Her şey daha iyi olacak. Yeni aya hazırlanıyorsunuz. Lütfen kendinizi rahat bırakın. Evet, şu anda terazilerden sonra akrepler. 17 Ocak akrepler. Bir kere sabah kalkacaksınız. Önce kendinizi bir sorgulayacaksınız. Üf diyeceksiniz, ah diyeceksiniz. Kendinizi sevmeyeceksiniz. Kendinizle ilgili problemle kalkacaksınız. Sakın bunu etrafınıza yaymayın lütfen. Biraz rahat akışta olmayı tercih edin. Siz mükemmel insanlarsınız. Her şeyin en güzelini, en doğrusunu yaparsınız. Çok iyi işler çıkarırsınız. Lütfen bugün biraz kendi endişelerinizi törpülemeye çalışın. Çünkü sizin endişeleriniz tüm çevrenizi etkileyecek. Dikkatli olmanıza fayda var. Evet, yaylar. 17 Ocak sabah kalktınız mı? Rüyalarınıza dikkat edin. Ne gördünüz? İçsel olarak ne hissettiniz? Bu konularda size yeni farkındalıklar, aydınlanmalar gelebilir. Geçmiş konularınız kapalı kalmış, gizli kalmış, sizin sakladıklarınız ya da sizden saklananlar ortaya dökülebilir. Bu konularda rahat olun. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Yeni aya hazırlanıyorsunuz. Hiçbir şey takmayın, korkmayın, akışta olun. İlahi düzene güvenmeyi öğrenmelisiniz. Evet, 17 Ocak burç yorumlarında sıra geldi oğlaklara. Oğlak burçları bu dönemde çevreleri, arkadaşlıkları, sonra gelecek hedefleriyle ilgili çok güzel gelişmeler yaşayabilirler. Para kazanabilirler, kariyerlerinden para elde edebilirler. Daha önce geçmişten kalmış olan borçları, alacakları varsa onların hak edişleri, bunlarla ilgili yeni bir gündem maddesi oluşabilir. Eski iş yerlerinden haber alabilirler, davet alabilirler. Düşünsünler, taşınsınlar, kaygıya gerek yok, kuruntuya da gerek yok, kuşkuya hiç gerek yok. Yapmak istediklerini yapsınlar, olursa olur, olmazsa hiç önemli değil. Çok güzel bir yeni aya hazırlanıyorlar. Evet, 17 Ocak burç yorumlarında Kova burcuna geldik. Sevgili kovalar, bugün sabah yataktan kariyer endişelerinizle kalkmış olabilirsiniz. İşim nasıl olacak, evliliğim nasıl olacak, kariyerde değişiklik yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım, niye böyleyim? Bir huzursuz hissedeceksiniz kendinizi. Bir ait olamama, eve ait olamadım, işe ait olamadım, onu yapamadım, bunu yapamadım. Gereksiz vesveselerden kurtulmanız lazım. Çok güzel bir yeni aya hazırlanıyorsunuz. Güvende olduğunuzdan emin olun. Her şey inanın sizin için çok güzel olacak.
Evet sevgili balıklar, son burcumuz balıklara geldik. Evet balık burcu, siz de gelecek planlarınız, inançlarınızla ilgili neye takılıyorsunuz? Nasıl para kazanmalarınıza mı takılıyorsunuz? Hiçbir şeye takılmamanız gerektiğini öğrenmeniz lazım. Hiç boşu boşuna kurgu, kaygı, kuşku hiçbir şey yapmayın. Kafanızı sağlamlaştırmaya, net görmeye bırakın. Gizli, sizden saklanan şeyleri öğrenmeye de çalışmayın. Akışta olun. Her şey olacağına varır. Her şey önünüze gelin. İnanın, ilahi sisteme güvenin. Görüşürüz.